21 Mayıs 2023 Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında 9 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Öncelikle 21 Mayıs Pazar, Adana tahminlerimizin videolu olarak yayımlanmayacağını belirtelim. Çünkü Adana'da yoğun yağış durumu var. Altılı ganyan dahilindeki 6 koşunun 4'ü çim pistte gerçekleşecek. Pistler değişirse çıkan isimlerde olacağı için, erken tahmin vermenin bir anlamı olmayacak. Yarış günü tüm gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Son dakika duyumları ile birlikte, altılı şablonumuzu hazırlayıp WhatsApp abonelerimize göndereceğiz. WhatsApp katılım sağlamak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip, WhatsApp üzerinden bilgi alabilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 4 yaşlı Arapların katılacağı 2200 metre mesafeli bu yarışta, ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Bu ağır tempoda, liderliği alacak isim 1 numaralı Magnifik olacaktır. Bu safkan, liderliği almadan da başarılı olabiliyor. Yani bugün süratli bir atın olmayışı, bu safkanın çok fazla işine yarayacaktır. Başarılı aprantisi Eray Çizik idaresinde yarışacak olan Magnifik, iç kulvar avantajına da sahiptir. Stili hiçbir rakibi olmadığı için, rahatlıkla temposunu kuracak ve çıktığı gibi bitirebilecektir. Biz 1 numaralı Magnifik için bu yarışı kazanır diyebiliriz. Alternatif banko olarak değerlendirilebilir. Eğer bu safkan eksik koşarsa, 2 numaralı Tekdemir ve 5 numaralı Kerem'im devreye girebilir. Tekdemir, ağır tempoda yarışı önlerde takip edecektir. Düzlükte Magnific'i bir hayli rahatsız edebilir. 5 numaralı Kerem'im ise koştukça farklılaşan bir isim. Son yarışında Tekdemir'e farklı geçildi fakat bir yerden sonra yarışı bıraktı diyebiliriz. Bugün çok daha iyi koşacaktır. 1, 2 ve 5 sıralamasını ilk koşu için yeterli gördük. 1 numaralı Magnifik tek yazmayanlar 3 at ile ilk koşuyu geçebilirler. İkinci koşu. Uzun zamandır sahada olan ve mükemmel işleri ile dikkat çeken 6 numaralı Dunganga, bizim bu koşudaki favorimiz olacaktır. Eğer güzel işlerini ilk yarışına taşırsa, mutlaka iddialı olmasını bekliyoruz. İlk sıradan yazılmalıdır.
Bu tayın yanına sadece bir isim önereceğiz. Hakkında iyi duyumlar aldığımız 8 numaralı Real Trouble, ilk yarışına itina ile hazırlanan isimlerden biridir. Bu tayın, yarış hayatı boyunca pist ayırt etmeden başarılı koşacağını düşünüyoruz. İlk yarışında Ayhan Kurşun idaresinde kazanan olabilir. Dunganga'nın ciddi rakibi olacaktır. Bu koşu için iki tayı yeterli gördük. Yarış günü farklı bir duyum olursa, onu da WhatsApp listemizden abonelerimize paylaşırız. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Üçüncü koşu. Uzun mesafeli bu koşuda da ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği muhtemelen 1 numaralı Final Drive alacaktır. Bu safkan süratli bir at değil fakat, ağır tempolu yarışlarda liderliği alarak yarışabiliyor. Bugün süratli bir rakibi olmadığı için, muhtemelen tempoyu belirleyecektir. Final Drive için, bu pist ve mesafede bu rakipler arasında yarış kazanmanın tek şartı, ağır tempoda yarışı sürdürüp düzlüğe biraz avanslı çıkmak olacaktır. Eğer rakipleri bekleme yapan sprinter isimler olsaydı, Final Drive sizlere tek önerebilirdik. Ancak onlarda önlere yakın giden tempo atları olduğu için, rakibine fazla avans vermemek isteyeceklerdir. Bu durumda, öncelikle 4 numaralı Burak Şah, daha sonra 3 numaralı Power Ship ve 2 numaralı Earth and Grey devreye girerler. Bu üç isim de uzun mesafede çim pistte çok fazla deneyimi olan atlardır. Bizce Final Drive'ı dikkate almazlarsa bu at bitirir. Eğer yakın takip ederlerse bu üç isimden bir birinci çıkar. Sağlama almak için 4 atı ayırımsız yazalım. Rakamsal sıralamamız, 1, 4, 3, 2 şeklindedir. Dördüncü koşu. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Birçok safkan yarışı önlere yakın sürdürüyor fakat liderliği alarak yarışmıyor. Sadece ağır tempoda liderliği alabilecek birkaç isim var. 1 numaralı Yume isterse liderliği alabilir. 2 numaralı Anadolu Sevdası da iyi çıkarsa tempoyu belirleyebilir. Eküri atlardan 3 numaralı Galyas kendi son yarışındaki gibi ısrarla kaçabilir. 8 numaralı Orioniste kazandığı yarış gibi bu mesafede de kaçarak başarılı olmayı deneyebilir. Bizce 1 numaralı Yume, tempoyu belirlerse bu rakipler arasında çıktığı gibi bitirebilir. Çünkü yarışın aşırı süratlenme ihtimali çok azdır. Bu şartlarda yarışı 2 götürse bile şanslı olacaktır. Net favorimizdir. 7 numaralı Mira Linda ve 5 numaralı Çakal'ın Kızı, bu aralar çok formda olan isimlerdir. Uzayan mesafede yarışı gerilerde takip etmezlerse, mutlaka birincilik mücadelesinde olurlar. Bu üç ismi bu koşu için yeterli gördük. 1, 7 ve 5 sıralaması ile burayı geçebiliriz.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan 24 saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
5. Koşu. 1 numaralı Altıntepe, çim pist yarışını kazanırken, sürekli olarak süratli rakibinin dışında yarışı sürdürmüştü. Düzlüğe yakın liderliği alıp, fotoya kadar rakiplerine direndi ve kazandı. Çok uzun sprint olduğunu düşünmüyoruz. Bugün daha süratli ve daha ısrarcı rakipleri olabilir. Bunların yanında ısrarla öne düşmeden yakın takip ederse, düzlükteki düzgün aksiyonları ile rakiplerini avlayabilir. Düşündüğümüz şekilde yarışırsa bizce kazanan olabilir. Aksi halde işler karışacaktır. 2 numaralı Beyaz Işık ve 6 numaralı Devirkaya, ısrarla öne gelecek isimlerdir. Devirkaya çimde kendini kanıtladı. Beyaz Işık'ta çimi çok koşacak pedigriye sahiptir. İkisini de kuponlara yazalım. 3 numaralı Obi Çelik ve 5 numaralı Cidalı Kenan, çimde bu rakipler arasında ihmal edilmemesi gereken formda isimlerdir. Özellikle yarışın erken süratlenmesi durumunda, bu ikiliden ters bir yarış gelebilir. Bu kadar at yazmışken, Ahmet Çelikli 7 numaralı Girdap'ın oğlu ile Gökhan Kocakayalı 8 numaralı Hüküm'ü de yazıp, burayı kapatalım. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 1, 2, 6, 3, 5, 7, 8 şeklindedir. 6. Koşu. Bu şartlı bir koşuda rakiplerinden farklı gözüken bir isim var. 5 numaralı Titanoba, mükemmel dereceli işler sergileyerek herkesi kendine hayran bıraktı. İlk yarışı için iddialı olacağı söyleniyor. Vedat idaresinde kazanması normal sonuç olur. 5 numaralı Titanoba, ilk yarış talihsizliği gibi bir durum yaşamazsa, bu rakipleri kolayca geride bırakabilecek bir isimdir. Günün net bankosu olarak yazılabilir.
7. Koşu. Bu koşuda çok süratli isimler yoktur. Hafif süratli birkaç ön grup atı vardır. Sadece 2 numaralı Ciğer Delen ve 5 numaralı Kızıl Şahin'in bekleme yapacağını belirtelim. Ön grup atlarından ise, muhtemelen 4 numaralı Horus liderliği alacaktır. Onu da 1 numaralı Arapoviç başta olmak üzere, Leonidas ve Erlikan yakın takip edecektir. Daha geride, Fırtına Vadisi Ciğerdelen ve Kızıl Şahin olacaktır. Biz 4 numaralı Horus ve 1 numaralı Arapoviç'in yarış boyu 1 ve 2 giderek rakiplerinden ayrılmasını bekliyoruz. Düzlükte de birincilik mücadelesinde olan bu ikiliden bir kazanan çıkacaktır. Ayrım yapmazsak bu koşuyu atlatabiliriz diye düşünüyoruz. 4 ve 1 sıralaması ile bu koşuyu geçebiliriz. 8. Koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Koşunun tek süratli atı 3 numaralı Elitay'dır. Rakiplerinin çoğu bekleme yaptığı için, rahatlıkla liderliği alacak ve çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Vedat idaresinde bunu başarmaya yakındır. Normalde bu kadar avantajlı yarışan bir atı banko önerebilirdik. Fakat bu at Vedat idaresindeki 6 yarıştan birini kazanabildi. Her ne kadar boş kalacak olsa da, bu rakipler arasında mutlaka bitirir diyemiyoruz. Sonları zayıf olduğu için avlanabilir. Bizce rakipleri hepsi olur. Özellikle 5 numaralı Sülot Ercan mutlaka kuponlarda olsun. 4 numaralı Turbo Dizel, 1 numaralı Taştepe, 2 numaralı Tilki Andrea ve 6 numaralı Kılıç Mehmet daha geniş kuponlara eklenebilirler. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, 3, 5, 4, 1, 2, 6 şeklindedir. 9. Koşu. 5 numaralı Veni Vici, son yarışında startta takılmasına rağmen sonlardaki etkili sprinti ile kazanmayı bilmişti. Güçlü rakiplerini fotoda avlayan bu safkan, ilerisi için oldukça ümit vaat etti. Takı değişikliğinin çok fazla yaradığı görüldü. Bugün de uygun rakipler yanında yarışacak olan Veni Vici, temponun erken hızlanması durumunda yine kazanan olabilir. Net favorimizdir. Yarışın süratli geçmeme ihtimali var. Öndeki isimlerden 9 numaralı Smart Dead, temposunu rakiplerine kabullendirebilirse bitirebilir. Tek stili rakibi 6 numaralı Flatios olacaktır. Onun da çimde çok etkili olacağını düşünmüyoruz. Hatta bu at yarıştan çıkarsa, Smart Dead için çok daha uygun şartlar oluşacaktır. Bu tip bir gelişme olursa kesinlikle Smart Dead'i ilk sıradan yazın.
1 numaralı Oğuz'un Rüyası, son yarışında önerdiğimiz bir isimdi. Vedat idaresinde formda ve güçlü rakiplerini geride bıraktı. Bugün kilosu ağırlaşıyor. Fakat uzunu ve çim pisti yapabilecek pedigrisi ile ihmal edilmemesi taraftarıyız. 10 numaralı Toro Rosso, ilk yarışı sonrası idman pistinde değişim gösteren isimlerden biridir. Takı değişikliği ile farklı bir yarış çıkarabilir. Sağlam kuponlara ekleyelim. 8 numaralı Coalizzo, 4 numaralı Mr. Jingles, 12 numaralı Turdemirkır ve 13 numaralı Urfa Aslanı, geniş kuponlara eklemesi gereken diğer isimlerdir. Bu kadar at yazmışken kapatmak daha mantıklı olacaktır. Yeri olanlar kapatabilir. Bütçeyi aşmamak adına bu koşu için oluşturduğumuz rakamsal sıralamamız, 5, 9, 1, 10, 8, 4, 12, 13 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.